Hopla zıpla dön bakalım. Üç kız dansla koş bakalım. Sağa sola sallan şimdi, eğlence dolsun her yeri. Eller havaya, tempo bizde, renk renk giyin, gülümse. Adım adım ritimle gel, şarkımızla uç hadi göklere. Bir, iki, üç kız burada dans ediyorlar şarkıyla. Sen de kalk hadi yerinden, katıl bize neşeyle. Bir, iki, üç kız burada dans ediyorlar şarkıyla. Sen de kalk hadi yerinden, katıl bize neşeyle. Hopla zıpla dön bakalım. Üç kız dansa koş bakalım. Sağa sola sallan şimdi, eğlence dolsun her yeri. Eller havaya, tempo bizde, renk renk giyin, gülümse. Adım adım ritimle gel, şarkımızla uç hadi göklere. Bir, iki, üç kız burada dans ediyorlar şarkıyla.